Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem Dokumacı. yüz gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün bu videoların doksan ikinci günü. Kısaca bahsetmek istediğim şey şu. Bilmeyenler için ben Güzel Sanatlar Fakültesi bitirdim ve şu an resim bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Birkaç videoda daha bahsettim bundan ama şu an anlatacağım konuyla ilgili olduğu için tekrar söylemek istedim. Uzun zamandır sanata, yani yapmak istediğim işlere yönelemiyordum. Bu videolarla birlikte aslında bir şekilde hayatıma istikrarı soktum. Her gün düzenli bir şekilde sizin karşınıza geçip bu videoları çekmek, sizinle bir şeyler paylaşmak, gün boyu zaten istesem de istemesem de sürekli düşünce üreten, zihnimde böyle sürekli bir şeyler döndürüp duran biri olduğum için bunu biraz daha dışarı akıtmak, bir de bunu düzenli yapmak bana gerçekten çok iyi geldi. Umarım izlediğiniz zaman size de iyi geliyordur beni dinlemek. Böyle düzenli bir şekilde videolarımı izlemek belki de sizde bir konfor alanı oluşturuyordur. Bunu da bilemiyorum. Öyle olursa çok sevinirim açıkçası. Bahsetmek istediğim konuya gelecek olursak, aslında bir yandan da bugün e, ilerlettiğim işe bakıyorum. Bugün yağlı boya yaparken şunu fark ettim. Aslında herhangi bir şey yaparken yaptığım şeyi farklı bir şeye uyarlamayı seviyorum. Yani e, örnek veriyorum, bugün e, fark ettiğim şey şuydu. Yağlı boya yapanlar, daha önce yağlı boya yapmış insanlar bilir ki aslında e, tek bir yöntemi yok yağlı boya yapmanın. Sizin kullandığınız tekniğe göre, yapacağınız çizime göre, yani sonsuz seçenek var. Ben daha çok figüratif, daha hiperrealist diyebileceğimiz, biraz daha böyle görünene yakın bir şekilde çiziyorum. Öyle tercih ediyorum. Benim kullandığım teknikte ilk başta bir baz rengi atıyorum. O onun temeli oluyor aslında. Aynı ilişkilerde olduğu gibi ilk başta bir tanışıyorum yüzeyle, o insanla. Ee, o ilk katı oluyor. Hem resmin hem de e, bir ilişkiye başlamanın. Bunu ilişkiyle bağdaştırdım kafamda. Çok böyle işi romantize ediyor, aman her şeyden bir anlam çıkarıyor gibi düşünen insanlar varsa zaten yani bu videoyu izlemeye devam etmeyebilirler, kendi tercihleri. Ama ben gün içinde yaşadığım şeyleri ya da yaptığım herhangi bir işi başka bir şeyle bağdaştırabilen ve böylelikle aslında birçok çıkarım yapabilen bir insanım. Yağlı boya yaparken de aslında Yaşamaktan, hayatın kendisinden çok da kopuk bir şey olmadığını fark ediyorum. Sanki sanatla uğraşan insanlar işte özellikle eski dönemlerde böyle atölyelerine kapanıp insanlardan kendilerini soyutlayıp e, dünya dışında bir iş yapıyorlarmış gibi e, anlatılır ya, hani sanki dünyanın sıkıntılarından, dertlerinden kaçmak için sanat yapıyorlarmış gibi anlatılır. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü tuvalin başına geçtiğim zaman aslında beni orada bir sürü çözmem gereken problem bekliyor. Yani bu gereklilik tamamen benim oluşturduğum bir gereklilik. Ben o konuyu buluyorum, ben o işi yapmak istiyorum. Tamamen bununla ilgili. Ee, problem dediğim, çözülmesi gereken problemler dediğim teknik problemler. O an mesela bir figürün e, orantısal olarak bir yanındaki nesneye e, oranını ayarlayacaksam sağını solunu düzeltiyorum, bir daha ölçüyorum, olmadı tekrar yapıyorum. Yani aslında aynı hayatta olduğu gibi bir şeyleri diğer şeylere göre planlıyorum, e, konumlandırmaya çalışıyorum ve olmayınca defalarca deniyorum. Bakın ne kadar aslında günlük hayatta e, yaptığımız şeylerle ilişkili. Mesela en kritiği de şuydu bugün fark ettiğim. Yağlı boya bazen ne kadar uğraşırsanız uğraşın ilerlemez. Hatta bir yerden sonra geriye bile gidebilir. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl oluyor bu? Yani saatlerce bir çizim üzerinde uğraşıp onun ilerlemesi gerekirken geriye bile gidebiliyor. Nasıl oluyor bu diyeceksiniz. Benim kullandığım teknik daha sade, her şeyin ayan beyan ortada olduğu bir e, teknik olduğu için herhangi bir hata olduğunda çat diye ortaya çıkıyor. Aynı hayatımı sadeleştirip her şeyin netleşmesini istediğim gibi herhangi bir pürüz olduğunda ortaya çıkıyor. Ee, mesela örnek veriyorum, başta bir eskiz atıyorum. İşte oturan bir figür var, önünde birkaç figür, yanında dans eden biri. Örnek veriyorum. Ee, başta çizdiğimde hiç problem yoktu. Boyamaya geçiyorum. Sonra bir bakıyorum ince detaylara geçtiğim zaman aa evet, kol biraz daha yukarı çıkması lazımmış. Hop, o zaman kat kat boyadığım e, o kolu baştan düzeltiyorum. Aslında geriye gidiyor. E, ilişkilerde de bazen, daha doğrusu günlük hayatta bazen geriye gittiğimizi, o kadar uğraştan sonra ileri gitmemiz gerekirken biz öyle olması gerektiğini düşünürken bir bakıyoruz yerimizde sayıyoruz ya da geriye gitmiş oluyoruz. O kadar ilişkili ki yani. Ve şöyle oluyor yağlı boyada.
Siz o hatayı düzeltmediğiniz sürece resim ne ilerliyor ne de güzel bir şey çıkıyor ortaya. Çünkü o problemi çözmediğiniz için oranlar kayıyor. O kolu biraz daha aşağıda yaptığınız için bacak da biraz aşağı düşüyor. İşte bacağın devamında ayakta aşağı düşüyor ve vücudun oranları sünüyor ve aslında olmaması gereken gibi, yani hatalı görünüyor. O yüzden önce problemin ne olduğunu fark edip orayı düzeltmeniz lazım ve bunu yaparken de yerinizde sayıyormuşsunuz gibi hissedebiliyorsunuz. E, resimde geriye gitmek dediğim olay bu. Bakın ne kadar hayatla ilişkili aslında. Bazen yerimizde saydığımızı düşünüyoruz bazı konularda. Ama bunu yaparken çabalıyoruz da bir yandan. Yani burada bir tezatlık ortaya çıkıyor zaten. E ben çabalıyorum, bir şeyler yapıyorum. Bazen yorgun düşüyorum çabalamaktan. Ama hala çabaladığımın farkındayım. Ama neden bir üste çıkamıyorum, neden ilerleyemiyorum diye düşünüyoruz. Çünkü aslında e, çözülmesi gereken en önemli şeylerden birini çözme yolundayız. Hiçbir şey yapmıyor gibi görünsek de, ileri gidemiyor, aynı yerde sayıyor gibi görünsek bile e, hiç öyle değil. Şu an gerçekten önemli olan bir konuyu çözüyoruz ve bunu çözdükten sonra oranlar, olması gerekenler, her şey tıkır tıkır yerine oturacak zaten. Ee, bugün resimle, yani yaptığım işle hayat arasındaki kurduğum bağlantı bu şekildeydi. Umarım açık, sade bir şekilde anlatabilmişimdir. Daha bunu çeşitlendirebilirim ama yine geç bir saate bıraktığım için bu videoyu e, olabildiğince derli toplu konuşmak adına daha sade, daha e, hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün paylaşmak istediklerim bunlardı. Umarım sizde de bir şeyleri uyandırmıştır. Bu videoyu beğenip altına yorum atarsanız, bir de kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.